Bak bak. Bak, bak nasıl yiyor ya. Nasıl özlemiş annesinin yemeklerini. Ye yavrum. Afiyet olsun annem.
Anacığım eline koluna sağlık. Bak Kur'an çarpsın bu yemeği senin gibi yapan yok.
Yok.
Öyle mi Feyzullah'cığım?
Yani boncuğum ben genel olarak söyledim. Bak sen de çok güzel.
Annem sen niye üzülüyorsun ki? Ben sana öğretirim bunun nasıl yapıldığını. Ama bir pazara gitmemiz lazım Feyzullah. Vallahi dolap tam takır kuru bakır yani. O ne? Oy. Anam benim. Feyzum bizim bir de yatak almamız şart. Bu yatak bana çok sert geldi annem. Yani ben bunda bir hafta daha yatsam <laughs> belim melim her tarafım tutulur.
Bir hafta mı?
Hı.
Sen dönmeyeceksin mi anacığım?
Sen beni istemiyor musun yavrum?
Bak işte.
Ha? Ben çok mu geldim bu evde? Benim ne zararım var size?
Anneciğim ya olur mu öyle şey? Bizim başımızın üstünde yerin var ama hani senin kurulu bir düzenin var ya onu bozma diye biz şey yaptık.
Anacığım babam ne yapsın şimdi? Yazık günah değil mi adama tek başına?
Ne yazık günah annem sen ona. O bütün gün maç seyrediyor evde. Bak Allah inandırsın ben burada nefes aldım Feyzullah. Vallahi. Hem bana bak. Sen kalkıyorsun gidiyorsun operasyona neyin? Ben bu garibana yardımcı oluyorum. He? Değil mi kızım, gelin hanım? Siz de hiç konuşmuyorsunuz maşallah.
Konuşuyorum anneciğim tabii ki ya doğru söylüyor. Çok çok doğru söylüyor annem.
Ya. Ondan. Bana bak sen çok dıgama kendini. Daha şey var, tatlı var.
Vallahi mı?
Ne? Sen.
Ne yapayım boncuğum? Gitmediğim kadına.
Ya Feyzullah gitme diyorum ben sanki ya. Tabii ki de kalsın ben de onu çok seviyorum. Ama artık bak şurama kadar geldi ya biz daha dünden beri evliyiz.
Ya bak sıkılınca gider zaten o. Bakma sen ona.
Feyzullah zaten rahat dursa istediği kadar kalsın. Ya dün bir markete gittim, eve geldim. Bütün mutfağı indirmiş. Bak çatal bıçak setimi değiştirip yerine bunları koymuş ya.
Yalnız güzel ama ha. Çiçekli böcekli.
Şimdi bak başlatma o çiçeğine böceğine Feyzullah. Bizim çamaşır dolabımızı düzenliyordu.
Ya boncuğum sen de biraz sabret. Ev küçük. Çocuk olunca gider zaten. Anam çocuk dedim. Allah söyletti.
Ha çocuk dedin evet. Ha, tabii çocuğu yapmaya vaktimiz olursa.
Anam en sevdiğin tatlı.
Anam Kemal Paşa mı?
He ya Kemal Paşa.
Vallahi billahi Kemal Paşa. Annem. Eline koluna sağlık anacığım.
Yavaş oğlum yavaş. Afiyet olsun annem. Baba. Afiyet olsun annem. Sen böyle ye. Ben sana her gün yaparım annem, kurban olurum.
Yap anacığım.
Yesene kızım sen de.
Yerim.
İştahın kesildi, tıkandın. Tabii. Çok yedin çünkü.
Canım benim ya. Nasıl üzülmüştü bir görsen.
Üzülür tabii ya. Üzülmez mi? Yani kaç yıl sonra büyüdüğü yetimhane bir anda karşısına çıkıyor.
Evet. İçim öyle acıdı ki Su. Ya bir de çocuklar için üzülüyor yetimhane kapatılacak diye. Canım benim.
Her taraf tuz içinde, her taraf kirpas içinde. Bu nasıl olacak ben bilmiyorum ki.
<clears throat> Anneciğim, ben tozları yeni almıştım gerçi. Nazlı geldi, hani iki sohbet edelim dedik.
Hoş geldin yavrum. Olsun annem, siz muhabbetinizi edin. Yani her taraf toz içinde ama olsun. <laughs> Siz muhabbet edin, ben temizliğimi yaparım.
Biz sana yardımcı olalım Esma teyzeciğim. Sen de çok yorulmamış olursun.
Kız annem sen neyin yardımını yapacaksın acaba? Sen misafirsin ya bu evde. Hey Allah'ım ya, sen çay iç, kek ye. Bu su sana kek ikram etmedi mi yavrum?
Ha, yok.
Ah benim güzel gelinim. Ah gelin, ha, ah.
Ya Nazlı, vallahi billahi haberim yok ya. Ne zaman kek yaptı bilmiyorum ki ben.
Ya saçmalama, sorun yok. Ne olacak yani?
Bak, kendi ellerimle yaptım. Bak bakayım tadına beğenecek misin?
Ay öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Hadi bakayım.
Limonlu mu bu?
Hey limonlu ya.
Esma teyze ya, benim en sevdiğim kek. Ya bayıldım valla. Ellerine sağlık, çok güzel yapmışsın.
Bak, ben böyle biliyorum kızım. Şimdi hanım dediğin, tamam mı? Mutfağa yatkın olacak. Yani hamur işine olsun, hamarat olacak yani, anladın mı? Sonra temiz olacak. He? Yani sen de bak gelinlik yaşa geldin. Ben başka türlü bilmiyorum kızım yani.
Tabii tabii öyle öyle Esma teyzeciğim. <laughs>
He. Neyse. Artık siz oturun, muhabbetinizi edin. Ben daha banyoyu temizleyeceğim. Hep kirpas içinde yavrum.
Anneciğim, olur mu öyle şey? Bak evin her yeri temiz. Lütfen sen de bizimle otur.
Yok annem yok, öyle oturmakla ömür geçmez. Ben temizliğimi yaparım. Siz oturun muhabbetinizi yapın. Haydi. Hadi siz muhabbetinizi edin.
Tam bir dakika içinde laf sokma rekoru kırdı, gördün mü Nazlı?
Sen ye canım arkadaşım benim. Afiyet olsun ama biraz daha gör. Güzel değil mi? Ye biraz daha.
Ya ama çok güzel olmuş. <laughs> Sen de yesene.
Nazlı ya. Bak. Yani ben gerçekten kendisini çok seviyorum. Hatta çok seviyorum tamam mı? Ama neden bana böyle davranıyor? Ben gerçekten artık akıl sır erdiremiyorum. Sürekli bana laf sokuyor ya.
Ya gel buraya. Üzülme sen ya. Bence seviyor seni gerçekten. Ya ama işte kayınvalide neticesinde <laughs> yapacak bir şey yok. Neyse ben şu çayı içeyim de kalkayım artık diyorum. Yetimhane müdüründen randevu almıştım. Bir gideyim konuşayım bakalım ne kadardan satışa çıkarıyorlar yetimhaneye. Bir de aklıma bir şey geldi. Ya belki diyorum bu yetimhane kayıtlarına erişebilirsem Ateş'i yetimhaneye kimin bıraktığını öğrenebilirim. Ya düşünsene Ateş'e çok büyük sürpriz olmaz mı?
Ne bileyim ya, hoşlanır mı ki bundan?
Neden hoşlanmasın ya? Bence hoşuna gider. Yani bilmiyorum belki biraz söylenebilir ama sonra o da sevinir ya. Hem kim istemez ki annesiyle babasının kim olduğunu öğrenmek.
Sen bilirsin.
Olacak olacak, çok güzel olacak.
Boncuğum.
Kocam gelmiş. Hoş geldin.
Hoş bulduk boncuğum. Annem nerede?
Mutfakta. Pazara gitmiş de onları yerleştiriyor.
Pazar mı varmış burada?
Vallahi varmış, ben de daha yeni öğreniyorum.
İyiymiş.
Aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı sana?
Çok iyi olur be boncuğum.
Tamam, azıcık bekleteceğim, tamam mı? Hemen geliyorum.
Tamam, tamam.
Oğlum hoş geldin annem kızım.
Anacığım.
Oy oy. Kurban olurum. Hadi oğlum yemek mutfakta, hemen gidelim yiyelim hadi.
Öyle mi?
Anneciğim ben hazırlardım, sen niye zahmet ettin ki?
Kızım bak bu böyle hazırlardımla olacak iş değil. Adam geldi mi sofra mutfakta hazır olacak. Bunları öğren artık annem.
Öğreneceğim de fırsatım olmuyor ki. Öğreneceğim yoksa.
Boncuğum.
Bana mı kızdı o?
Evet anne. Sana kızdım.
Ben ne dedim ki oğlum Allah aşkına?
Anne bak şunu yapma. Söyleyip söyleyip ne dedim ben deme.
Sana ne oluyor Feyzullah?
Anne şimdi kız da haklı. Yeni evlendik ya şimdi biz sonuçta.
Ha ben fazlalığım yani öyle mi Feyzullah?
Aşk olsun be anne. O nasıl laf öyle?
Tamam tamam oğlum. Ben anladım seni. Ben anladım.
Ne anladın anne? Ne dedik?
İstemiyorsun oğlum işte sen beni. Yani Feyzullah, sen de iki günde hanım köylü oldun ya. Ben sana daha hiçbir şey söylemem oğlum.
Anne bak ayıp ediyorsun. Sen annemsen o da benim karım. Arada ben kalıyorum ya.
Tamam oğlum, sen kalma arada. Ben pılımı pırtımı toplar giderim, siz bu evde rahat edersiniz.
Tamam. Nasıl istiyorsan öyle yap.
Şş. Ne oldu sana? Sabahtan beri bir dalgınsın.
Sorma abi ya. Anneme üzülüyorum.
Ne oldu lan, Esma teyzeye bir şey mi oldu? Niye söylemiyorsun oğlum?
Yok abi öyle bir şey değil ya. Ben kırdım kalbini.
Sebep?
Ya bir şey yok aslında da. Evlendiğimizden beri bizde kalıyor. Su da biraz şey yapınca.
Sen de gittin kadının kalbini kırdın öyle mi?
Sabah gittim bir özür dileyim, bir duasını alayım diye. Konuşmadı benimle. Ay bir duasını alamadım ya, canım ona sıkıldı.
Merak etme, o sabah ezanında başlamıştır sana dua etmeye. Başlamıştır da senin yaptığın hıyarlığı unutturmaz ama. Oğlum sen hanım köylü müsün lan?
Bu öyle bir şey değil abicim.
Nasıl bir şey çaylak? He? Daha dün bir bugün iki. Bir durun ya. Oğlunu emanet edemiyor kadın. Bir içi rahat etsin. Bir gelinine güvensin. E zaten bırakıp gider. E bir ömür boyu sizde yaşamayacak ya. Ulan iki gün anana sabredemedin ya. Bak. Bu kadın seni 9 ay karnında taşıdı. Yemedi, yedirdi, yetiştirdi. Bak, koç gibi evlat verdi vatana millete.
Sağ ol abicim. İçim nasıl ferahladı bilemezsin.
İçin ferahlamasın çaylak. İçin ferahlamasın. Aha burana otursun ki dönünce git elini öp. Sarıl boynuna, al gönlünü.
Alacağım zaten abicim. Ya ağzımdan çıktığında pişman oldum zaten.
İyi aferin.
Anne, ne yapıyorsun?
Gidin ben yavrum. Sizin de rahatınızı bozdum.
Ya anne o nasıl laf öyle?
Yok kızım yok. Ben sığamadım bu eve, anladım. Gideyim artık. Hem babana da söyledim, bilet alacak.
Anne. Anne bunlar nasıl laflar Allah aşkına ya?
Sen Feyzullah'ın ne dediğini duymadın mı yavrum?
O ne söylediyse öyle bir anda sinirden söyledi. Hem biliyor musun dün gece hiç uyuyamadı.
Olsun kızım. Ben gideyim.
Anneciğim bak olmaz böyle ya. Ha? Tamam haklısın. Evet biz hatalıyız. Özür dilerim. Ama bak böyle sen küs gidersen gerçekten benim içim hiç rahat etmez. Ya en azından Feyzullah'ı beklesek. Hemen senin kızın değil miyim artık?
Oy, o nasıl laf yavrum, kızımsın tabii. Kurban olurum.
E tamam o zaman. Ya kızınla oğlum bir hata yaptı. Hemen böyle en ufacık bir şey de çekip gidecek misin sen? Hadi gel gel. Bak ben şimdi sana şöyle bol köpüklü güzel bir kahve yapayım. Beraber içelim. Hem istersen Güler ablayla Nazlı'yı da çağıralım mı? Sen onlara kek ikram edersin ha?
Oğlum sen hala burada mısın? Niye gitmedin ananın yanına?
Ne bileyim abi, ayağım gitmedi. Ne desem, nasıl özür dilesem bilemedim.
Lan ne diyeceksin? Anan o senin. Gideceksin, elini öpeceksin. Affet beni anacığım diyeceksin. Çat, o da yelkenleri suya indirecek. Bitti gitti ya.
Doğru diyorsun be abi. Kıyamaz değil mi bana?
Herhalde kıyamaz. Kalk hadi kalk. Kalk beraber gidiyoruz kalk.
Hadi. Boncuğum.
Ulan hala mı ya? Evlendin, koca adam oldun artık. Boncuğum ne lan?
O benim felsefem abicim, o benim çizgim. Boncuğum.
Ya neredesin Feyzullah sen ya? Sabahtan beri arıyorum açmıyorsun şu telefonunu.
Ne oldu boncuğum? Operasyonda sessiz almışım.
Hayda. Ne oldu?
Annem gitti.
Ne oldu anneme? Nasıl gitti boncuğum?
Gitti işte.
Yenge sen şunu bir anlat hele ya. Nereye gitti? Ne zaman gitti?
Sabah odasına bir girdim, eşyalarını topluyor, tamam mı? O kadar dil döktüm, dinlemedi. Ya bari Feyzullah bekle dedim, yok onu da dinlemedi. Baktım gitmiş işte.
Ya nasıl engel olamazsın boncuğum?
Ben ne yapabilirim Feyzullah? Ya o kadar çok özür dilerim ki bir ayaklarına kapanmadığım kaldı. Dinlemedi işte.
Dinlemez. Kalbi kırılmış bir kere. Aynı benim anam ya.
Ah anne ya, ah anne ya.
Anana değil, kendine kız, kendine. Nereye gitti yenge?
Ya baban bilet alacak diyordu, otobüsle gitmiştir herhalde.
Çok oldu mu çıkalı?
Ben fark edeli bir saat oldu. İşte aradım ama duymadın.
Tamam. Tamam, sakin. Keşanlı abiniz çözecek olayı. Şimdi buradan otogar yarım saat. Eski toprak. Yarım saat önce gitmiştir o terminale.
Ha.
Demek ki otobüs yeni kalktı. Yürü Çaylak, yürü hadi.
Nereye gidiyoruz abi?
Benim de adım Keşanlıysa otobüsü yakalarım. Yürü hadi, yürü.
Boncuğum arayacağım seni.
34 LZT. Vallahi otobüs bu.
Emin misin abi?
Plaka tutuyor işte. Kardeşi otobüsün yanına geçsene ya.
Hadi, hadi.
İşte Esma teyze değil mi o?
Anne! Anne!
Esma teyze! Kardeş kırsan otobüsün önüne. Kır kır kır.
Emin misiniz? Otobüsün falan önünü keseceğiz. Kimsiniz siz?
Ya kardeş askeriz biz, kötü bir niyetimiz yok. Annemi alacağız otobüsten. Darılmış bana, memlekete dönüyor. Hadi gözünü seveyim, kır.
Kır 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 kır.
Ne yapıyor bu ya? Kafayı yemiş baksana.
Ne oldu? Niye durduk?
Bilmiyorum ki.
Anam, benim oğlanla komutan değil mi bu?
Tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Aç abi aç!
Aç aç.
Kafayı mı yediniz arkadaşım? Neden durduruyorsunuz otobüsü?
Abi kusura bakma, bir özür işi var da.
Ya anne.
Ya bir kere de kızı bindirmeden aklınız başınıza gelsin ya.
Yalnız bu kız meselesi değil. Ana oğul meselesi. Ana oğul bu daha önemli, daha ciddi.
Anne nereye gidiyorsun sen?
Kusura bakmayın.
Evime gidiyorum oğlum. İstemediğim yerde duracak değildim herhalde.
Esma teyze, nasılsın? Ver elini öpeyim.
Annem hadi kalk gidelim ya. Ya bak böyle de olmuyor ama. Ya tamam ben bir eşeklik ettim. Ama ağzımdan çıkıverdi öyle işte anne. Ya ben seni istemez olur muyum anam? Hem orası senin de evin.
Öyle demiyordun ama. Ben istersen gideyim dedim. Sen de nasıl istersen anne dedin.
Esma teyzem. Bu hıyar oğlun yapmış bir hata. Ama yemin ediyorum dünden beri içi içini yedi durdu. Vallahi çok pişman. Ya millet sevdiği kız için bile bu zamanda otobüs durdurmuyor. Adam anası için yol kesti yol. Ne yapsın?
Vallahi maşallah böyle zamanda böyle evlat.
Tabii ya.
Aferin oğlum.
Annem. Ya bak şu da çok pişman. Ya biz yeni evlendik, heyecanımıza ver artık. Affet.
Gitmeyeceğiz mi artık?
Az sabır ablam, az sabır. Bağlıyoruz. Esma teyze kıvama geldi. Birazdan sarılır oğluna. Sabret.
Tamam gelirim.
Heh.
Ama bir daha böyle bir halt edersen ağzının ortasına telli yersin.
Heh. Ağzıma ağzıma vur annem.
Ha şöyle ya. Alkış.
Annem hadi. Hadi gidelim şuradan. Hadi. Hadi gidelim anne.
Bana bak, bavulum da var ha.
Tamam anne aldırırız onları gel.